Evet arkadaşlar, eski kahve makinemize elveda, yeni kahve makinemize merhaba videomuza hoş geldiniz. Sizlerle şimdi Arzum Okka Minio Duo isimli, ne renkmiş bu? Ee, kahverengi renkten olan e, kahve makinemizin kutu açılış videosunu çekeceğiz. Şimdi e, yavaşça makinemizi şöyle gösterelim kutusunu. Sağa çevirelim, sola çevirelim. Böyle küçük bir kutusu var. Buradan açıyoruz. İsterseniz üstten görelim. Şöyle içerisinde bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle bakarsak içerisinde. İki rengi varmış bunun. Bir gümüş rengi, bir de bu artık kahverengi mi deriz, ne dersiniz? O rengi var. Şöyle basitçe anlatıyor kullanımı buradan. Bu da artı bir yıl garantiye, e, ne? İnternet sitesinden artı bir yıl ek garanti için otuz gün içerisinde kaydedin diyor. Herhalde bunu şuradaki koduyla birlikte bir yıl garantisini uzatabiliyoruz. Arkasında bir şey yok. Şöyle yapalım içerisinde. Evet. Şöyle kaldırıyoruz. Evet. Şimdi içinde bir de e, kaşığımız çıkıyor herhalde. Bir tane daha evrak varmış burada. Bu neymiş? Bu da yetkili servis adresleri. Kutudan çıkanlar bu kadar. Şimdi yavaşça bunu inceleyelim. Bunlar e, bunların bardakları. Şöyle içerisine bakarsanız içerisi alüminyum. Böyle altında ısıtma kısmı. Şunu da çıkartırsak şurada tuşları var. Şöyle içine ittirince e, buradan bunun çeşmesi içine geliyor. Çekince yukarı kalkıyor. Bu şekilde bir otomatiği var. Diğeri de aynı şekilde. Böyle arkadaşlar. Başka e, bir şey söyleyebileceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.